Basına ve kamuoyuna. Küresel iklim değişikliğinin kendini gösterdiği ve bu iklim değişikliklerinden kaynaklı doğal afetlerin artışı, bu durumun çok ciddi boyutlara ulaştığını bizlere göstermektedir. Hem ülkemizde hem dünyada meydana gelen yangınlar, sel felaketleri, depremler, heyelanlar, çığ düşmesi gibi afetler insanoğlu olarak doğaya karşı ne denli çaresiz olduğumuzu bir kez daha bize göstermiştir. Sistemlerin ortaya koymuş olduğu sürdürülemez kalkınma modelleri, kuraklık, askeri operasyonlar ve yine aynı sistemlerin yaratmış olduğu insan modelinin doğaya ve çevreye yaklaşımı bu iklim değişikliğini kaçınılmaz hale getirmiştir. Afetlere hazırlık ve afetle mücadele, kamu otoritesinin başlıca görevi ve sorumluluğudur. Özellikle son yıllarda iklim değişikliği nedeniyle etkilerini derinden hissetmeye başladığımız kuraklık sonucu meydana gelebilecek orman yangınlarına ve dengesiz yağışlar ile birlikte oluşabilecek sellere karşı ilgili kurum ve kuruluşlarca ciddi bir çalışma yapılmadığını görmekteyiz. Yakın zamanda Kastamonu Bozkurt ilçesi başta olmak üzere Karadeniz illerinde yaşanan sel felaketine benzer bir felaketin ani oluşabilecek bir sel sonrasında ilimiz Munzur ve Pülümür nehirleri kıyılarında yaşanması kaçınılmazdır. Son dönemde nehir kıyılarının ticari faaliyet kapsamında izinsiz ve denetimsiz bir şekilde yapılaşmaya açılmasına göz yumulması ilimizin başlıca büyük sorunlarından biri haline gelmiştir. Benzer bir sel felaketi ilimizde 1980'li yıllarda yaşanmış olup yaşanan felaket sonucu Munzur Nehri taşmış ve bütün kıyı sular altında kalmıştır. Bu nedenle iklim değişikliği ve diğer nedenlerle sıklığı giderek artan afetlerin toplumsal ve çevresel sonuçlarını azaltmak için afete hazırlık ve afetle mücadele programlarının kamucu bir anlayışla yeniden yapılandırılması ve ilgili bütün kurumların iklim değişikliği ve sonrasında meydana gelebilecek sorunlara karşı acilen ortak bir çalışma başlatması gerekmektedir. TMMOB ve bağlı mesleki odaları ile ilgili diğer demokratik kitle örgütlerinin görüşleri alınarak Munzur ve Pülümür nehirleri başta olmak üzere tüm bölge ekosistemini koruma altına alacak çalışmalar geliştirilmeli, depreme hazırlık noktasında riskli alanlar ve riskli yapılar rant amacı güdülmeden acilen dönüştürülmeli, nehir kıyılarında su ekosistemine zarar verecek ve bulunan bu alanları ticari alanlara dönüştürerek kaçak ve denetimsiz yapılaşmanın önüne geçilmeli ve mevcutta yer alan ruhsatsız yapıların ortadan kaldırılarak nehir kıyıları olası sel baskınlarına hazır hale getirilmelidir. Değerli basın emekçileri, TMMOB ve bağlı olduğu mühendis, mimar ve şehir plancıları meslek alanlarından edindikleri bilgi, birikim ve deneyimle kamusal sorumluluğu gereği yaklaşan felaketler ile ilgili uyarılarını bugüne kadar yapmış ve yapmaya devam edecektir. Bundan sonra da ilgili kurum ve kuruluşlar ve sivil toplum örgütleri ile kentin afetlere hazırlanması konusunda ortak çalışmalar yapma arzusunda olduğumuzu, mesleki bilgi birikimimizi halkın yararı için kullanmaktan imtina etmeyeceğini kamuoyuna saygılarımızla bildiririz.